Herkese merhabalar yeniden selamlar güzel terazi burçları dostlarım. Bugün sizler için yirmi beş Eylül bir Ekim haftasını yorumluyor olacağım. Şimdiden hepinize hayırlı güzel bir hafta diliyorum. Bakalım bu haftanın enerjileri sizlere neleri beraberinde getiriyor. Sanırım yakın zamanda önünüze böyle ufak bir pürüz, yani birisinin ya sen bilirsin. Şimdi birisi size sen bilirsin, ne istiyorsan onu yap, bana ne demesi böyle insan için görünmez bir engel oluşturur ya. Onun gibi sanki bir kişinin gönülsüzlüğü sizi rahatsız etmiş, yani işte annem memnun olmadı ya partnerim de sen bilirsin diyor. Sen bilirsin demek aslında hayır demek gibi bir anlama geliyor oluyor bazen biliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili kutuplaşmaların değil de arkadaşlar, bakın bunu iş alanında olsun, arkadaşlar arası, partner, ev ortamları, herkesin aynı fikirde olduğu bir durum var. Bu tabii ki kardeşler arası vesaire de olabilir. Bakın bu dönemde bununla ilgili bir çözüm var. Bu kadar küçük bir engel bir şeyleri yapmanızla ilgili size engel olmuş. Bakın çok küçük bir şey ya, ufacık bir şey, bir engel. Bakın bu dönemde bunu İnşallah ki arkadaşlar aşıyorsunuz diyebilirim. Şöyle size hemen göstereyim fincanınızı, bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. Çok fazla yollarınız var. Bunlar bakın önceden, önceden planlanmış olan üç tane yolunuz görünüyor. Bu üç tane yoldan bir tanesi bakın zaten bir dönem öncesinde dedim ya. Birisinin böyle gönülsüz olması, üf, tam ne istiyorsan onu yap demesi, yani izin veriyor kendince. Ama bir o kadar sizin için kalp kırıcı bir şey var bakın burada. O yüzden bu konuda bir gecikme yaşamışsınız. Birisini memnun edememenin verdiği bir sıkıntı var. Hani hiçbir şeyden memnun olmuyor gibi. Bakın bu dönemde bununla ilgili tekrardan karşı karşıya gelip konuşarak bir şeyleri düzeltme, bir toparlama durumu. Sizin için, hane için hangi engel varsa bakın zaten konuşularak ya da bu işte madem para yok, parayı biriktireceğiz. Yani bununla ilgili bir konuşma ve bir aksiyon alma, şunu yapalım, bunu yapalım gibi bir konuşmayla beraber sizin yolunuz gayet güzel devam ediyor. Bakın adımınızı atmışsınız ve gayet güzel yolunuzdasınız. Burada da güzel bir kalbiniz var. Hem içiniz rahat, hem yüreğiniz rahat, hem de belki cebiniz rahatlayacağı bir dönemdesiniz. Ve gördüğünüz gibi bakın buradasınız, bir ayağınız geride, bir ayağınız ileride. Demek ki siz adım atıyorsunuz ve sizi şuraya bağlayan o e, düşünün ki bir taş vardı, ayağınızda da bir zincir vardı. İnşallah ki bu zincirden kurtuluyorsunuz. Kurtulduğunuzu biliyorsunuz. Adım atıyorsunuz. Şimdi kurtulamayacağınızı bilseniz niye adım atasınız ki? Bir yerden sonra durursunuz. Şimdi sizler bir şeylerden kurtulduğunuz, arındığınız, sıyrıldığınız için böyle çok belki komplike olaylar vardı hayatınızda, içiniz, içinden çıkılması çok çok zor. Şimdi bunlardan kurtulmanın vermiş olduğu rahatlıkla önünüz gayet güzel, açık görünüyor.
Ve özellikle de arkadaşlar şuradaki yol çok çok önemli. Normalde şehir dışına çıkmayı düşünmüyorum. Bir şeyler hani çok da böyle yoğun bir düşüncem yok. Çok böyle büyük planlar içerisinde değilim diyorsanız ister istemez hayat sizi bir anda büyük planların içerisine koyabilir. Yani biriyle tanıştığınızda ben bu insanla evlenir miyim, küser miyim bilemiyorsunuz. Ve bakıyorsunuz aa, o insandan bir çocuk çıkmış ortaya. Yani hani ne getireceği belli olmuyor. Sizin de bakın böyle az çok ilerliyorsunuz ama ya bir şeyleri kestiriyorsunuzdur. Evet bu böyle olacak. Evet okulum bitecek. Evet biz işte ev alacağız. Şunu alacağız, bunu alacağız. Şimdi o size ne getirecek? Bu kadar uzun bir yol var ve yolun sonunda sizi bekleyen bakın bir anda yönünüz hop başka bir yere doğru dönüyor ve beklediğinizden daha farklı şeyler olabilir. Hobileriniz paraya dönebilir. Hani dediğim gibi bir farklılık geliyor hayatınıza. Bir yol başka bir yola dönebilir. Arkadaşlıklar da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar buradasınız. Ben burayı ilk gördüğümde bir an için duraksadım. Çünkü bu kadar büyük bir alanda sizin tek başınıza yalnız ne işiniz var? Aile nerede? Partner nerede? Arkadaşlarınız nerede? Dostlar nerede? Etrafınız çok hem temiz görünüyor ama bir o kadar da arkadaşlar şimdi boş. Şimdi temiz ayrı, boş ayrı ama ikisi birden görünüyor. Şöyle bu dönem içerisinde evet çevrenizde aile vesaire vardır, partner dibinizdedir, çoluk çocuk vardır vesaire. Ama arkadaşlar öyle bir durumunuz var ki o kadar yoğun onun üzerine çalışıyorum, düşünüyorum ki hani aileme ayıracak zamanım yok. Eş, çoluk, çocuk, aşk, meşk, işte şehir dışına öyle keyfi gideyim geleyim buna ayıracak benim zamanım yok. Hani gitseniz bile çok önceden ya planlanmış ya da orada bir işiniz vardır ancak onun için gidiyorsunuzdur. Etrafınızın bu kadar boş olması sadece ben, benim istediğim şeyler, benim işim, benim param, benim işim gücüm, benim kendime ayırdığım zaman, bakın arkadaşlarınıza değil, ailenize ayırdığınız zaman değil. Sadece kendinizle, kendi işinizle, gücünüzle uğraştığınız bir dönemdesiniz. Bu tabii ki neyi getiriyor? Çok fazla başka insanlarla uğraşıyorsanız, başkalarının hastalığı, başkasının parası, başkasının işte sorumlulukları çok fazla sizin üzerinizdeyse bu dönemde bunları üzerinizden atma durumlarınızı gösteriyor ve başkalarından çok da yardım almadan, bakın birileriyle aranızdaki o pütürtülü kısım diyeceğim, ee, onu çözüyorsunuz ama bu demek değil ki bana yardım edecek. Hayır, kimsenin yardımı olmadan özellikle bu hafta tabii ki bazı şeylerin toparlanmasında şurada yardım olabilir. Ama onun haricinde dediğim gibi daha çok kendiniz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Daha çok kendi emeğiniz burada söz konusu. Şimdi arkadaşlar şu kısım birazcık daha böyle gördüğünüz gibi yoğun. Özellikle dip kısma baktığımda birazcık delikler var. Gördüğünüz gibi nokta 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 olmuş. Bunların hepsi ufak tefek gözlerdi. Yani şimdi size bununla ilgili direkt bir örnek göstereyim.
Bakın minik minik bir sürü sivilceler çıkar bu şekilde. Egzamalarınız varsa, bakın göstereyim size. Pıtır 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 bir sürü çıkabilir. Yani kendimden örnek veriyorum. İşte egzamalarınız bu dönemde olabilir. Böyle ufak tefek sanki aa beni böcek mi ısırdı, bana ne oldu dersiniz. Bu şekilde ufak bir nazara göze gelme durumunuz olmuş olabilir. Çünkü şu kısımda özellikle bir yoğunluk var. Siz rahatladıkça sanki rahatsızlanıyormuşsunuz gibi. Ya her şey çok güzel. Bu sivilceler neden çıktı? Ben şimdi niye kilo almaya başladım? Benim karnım niye şişiyor? Benim midem niye bozuldu? Aslında çok da iyiyim yani. Hani sıkmadım, üzülmedim. Hani sıkıntı yaptığınız zaman midenize vurabiliyor çünkü sizin bazen ya da burnunuz kanayabiliyor. Baş ağrısı çekebiliyorsunuz. Ya her şey iyi gidiyor. Hiç de kendimi sıkmıyorum yani öyle aman aman. Ama sanki bir ağırlık var üstümde. E, keyifsizim gibi bir olay ufaktan yaşayabilirsiniz. Yapacağınız en güzel şeyler arkadaşlar duanızı etmek, okumanızı yapmak. Şimdi devam ettiğimde o kısmı önemli gördüm. Şimdi arkadaşlar devam ettiğimde burada gün be gün bir yükseliş adımı planlanıyor ama tek başınıza değilsiniz. Adında soyadında E harfi olan birkaç kişi daha var. Hep beraber yükselme adına bir dönemin içerisindesiniz ama çok belirli kısıtlı bir alanın içerisinde kalmışsınız. Bu parasal yönden söyleyeyim, kendinize göre alın. Kemerleri sıkma. Bu bir. Harcamayı kısıtlandırma. Ailemize başka insanlar zarar veriyor. O yüzden görüştüğümüz insanları kısıtlayalım gibi. Belki düğün yapacaksınız. Herkesi çağırmıyorsunuz. Bakın bir kısıtlanma durumu var. Ee, onun haricinde işte benim okul dönemim, iş dönemim, para dönemim, şu dönem, bu dönem arkadaşlarla gezmeyi azaltmam lazım gibi olaylar olabilir. Ki belki bir işiniz, gücünüz, eğitim olaylarınız falan varsa bu dönemde dışarıya çıkma gibi olayları, böyle ım, gereksiz sosyal medya gibi şeyleri, öyle diyeceğim. Bunları bir azaltma durumları olabilir. Sigarayı azaltma, kısıtlama, bunlar biraz daha yoğun görünüyor ve görüştüğünüz insanlar azalıyor. Tabii ki aşk olarak bakarsam üçüncü kişilerin artık hayatınızda var olmadığını, bu kişileri çıkartma çabanızı beraberinde getiriyor. Dediğim gibi genel olarak bir şeyleri azaltma, kısıtlama durumu ama kötülük anlamında değil. Bunların sizi yükselteceğini düşünüyorsunuz. İşte şekeri azalttım gibi. Bu kötü bir şey değil. İyi bir şey için bunu yaptığınızı söyleyebilirim. Bu dönem içerisinde arkadaşlar, yani bu hafta itibariyle üçlü ve dokuzlu vakitler sizler için çok çok önemli. Bu üçlü ve dokuzlu zamanlarda sizlerin bir şeylerle ilgili bakın kolunuz yukarıda, baş burada ve burada da birisi var, sanki size bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Ee, ve sizden tamam onayı geldiği anda bir şeyler yapacak. Yani sizden böyle ya şuraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Sürekli sizden bir şeyler istiyor. Belki de dedim ya çok yoğunsunuz, yoğun olduğunuzu bile bile hani sizden bir şeyler istediği için belki bir tık çekiniyor olabilir. Bu çocuk vesaire muhtemelen, yani uzak değil, aileden birisi. Ya biliyorum çok yoğunsun ama bu hafta sonu gel şu işi halledelim. Yorgunsun biliyorum ama gel şunu yapalım gibi bir istek ve niyette görünüyor. Sizin bu şekilde durmanız da muhtemelen kişiyi birazcık korkutuyor olabilir. Hani hayır diyecekmiş gibi bir tavır içerisinde olabilirsiniz ya da yorgunsunuzdur, sinirlisinizdir. Acaba ona da kızar mısınız? Biraz bunun bir düşüncesi ufaktan görünüyor. Güzel bir gözyaşınız var arkadaşlar. Niyetlerinizi tutun bakalım. Her şeyin hayırlısı olsun. Şimdi bu dönem içerisinde sizin önünüzdeki engellerin ufak tefek kalkma durumlarından zaten bahsetmiştim. Burada bir insan var arkadaşlar. Dümdüz duruyor. Yalnız bu kişinin içinden bir tane daha böyle bir insan çıkıyor gibi görünüyor. Bu birincisi hamilelik vesaire bu tarz bir olay olabilir. Bir kişiyken iki kişi olma gibi diyeyim, evlilik gibi, tek yaşıyorken aileyle yaşama ya da bir başkasıyla yaşama gibi olayları beraberinde getirirken karakteri yapısı tamamen değişecek olan da bir insanı anlatıyor. Adında soyadında K, S, C harfleri olan bir kişi olabilir açıkçası. Bu harflerde birisinden normalde çok da böyle sevdiğiniz bir insan değil açıkçası. Yani düşman diyeyim, böyle negatif bir insanken bir anda bu kişinin pozitif bir insan olup da sizin hayatınıza gelme çabası var. Hanenin içi de ayrıca temiz görünüyor. Ee, yaşı biraz sizden da büyük olan ve bilgi olarak adlandırabileceğiniz adında soyadında Y ya da G harfi olan bir insanla güçlerinizi birleştirerek bir duanızı gerçekleştirmeye, bir isteğinizi gerçekleştirmek üzere bazı çabalar içerisindesiniz. Niyetinize bakalım. Zaten dediğim gibi güzel gözyaşları var. Hadi her şeyin hayırlısı. Bu dönemde aşk hayatı sevgili arkadaşlar daha da iyiye gidebilir. Kimse yoksa birileri gelebilir. Aklınızda eğer ki bir insan varsa bu kişiyle sizin aranızda biraz daha münasebet e, artma durumu var. Şöyle göstereyim güzel arkadaşlar. Niyetiniz valla seller sular gibi ama direkt olarak hanenin içerisinden geçti. Yani sizin niyet ve isteklerinize aile konuları, aileyle paylaştığınız olaylar dahil olarak görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.